Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Asım Sarı YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Günlerden 26 Kasım Çarşamba Afyon Çayırbağ Canlı Hayvan Pazarı çekimlerini yaptık yine arkadaşlar. Yepyeni bir videoya dop dolu bir video sizleri bekliyor. Elimden geldiğince bütün çeşitleriyle sormaya çalıştım. Pazarlıklar çektim. Güzel bir video sizleri bekliyor kısacası. Umarım videoma bir beğeni, bir yorumla destek olursanız çok memnun olurum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Hayırlı işler kardeş. Ne istiyoruz bunlara? 180. Çifti 90 bin lira. Kaç dedin? 280. 280. Arkadaşlar çiftine 280 bin lira fiyat isteniyor bunların da.
Lan ölmedik lan gari.
İşin rast gelsin kardeşim.
İlk kanlı satışta de.
Arkadaşlar burada da iki tane damızlık türü. Ne istiyoruz abi bunlara?
Tamam işte ya, size satacağız işte. Burada adam tutacak, tut hadi. Tut.
Buyur abi.
Tut bilen bismillah. Sen ne dedin?
60'ara.
Ne istiyorsunuz bunlara kardeş?
Abi bunlara 180 istedik.
90 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar.
Evet.
Kaça kadar vereceksin bunları?
Bunlara 165'e vereceğiz abi.
165 bin liraya kadar verilecek arkadaşlar.
Param yok dene 160.
Var ol lan abim.
Kampanya burada.
İşiniz rast gelsin hadi.
Sağ ol.
Sağ ol abi.
İşin rast gelsin.
Arkadaşlar burada da 3 tane simental. Hayırlı işler kardeş. Hoş bulduk. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 105'e diyoruz abi.
105'e bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Kurban oluyor mu?
Kurbanlık, damızlık.
Kurbanlığa da damızlığa da oluyor arkadaşlar. 105'e bin fiyat isteniyor. Hayırlı işlerin olsun. Ahmet abim gelmiş Kütahya'dan. Aldın bunları. Kaça ettin bunu Ahmet abi?
130.
130 boş mu?
8 diyorlar da boş.
Boş. Ötekini kaça aldın?
115.
115. Hayırlı olsun abi inşallah hadi. Arkadaşlar burada da bir dana grubu. Kaç tane bura Ali?
18 tane abi.
18 tane. Ne diyoruz bunlara fiyat?
160'a çıkarsan çok gençlik alır.
Kaç?
130'a değiyor bunlar.
130 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara da.
Asım abi bana da çek. Kalite İsmail Taş'tan sorulur.
İbrahim abi 1 milyon nak koyacağız üstüne. Benim sözüm bir kere.
Bak be.
Ya beni dinle bir ya.
Ya dinleyin adamı ya.
Çocuğu atsın tamam, beni dinle. Eziyet etme.
Velid emmi 200 emmi.
Ya hacı emmi sen bilin lan.
Ya beni dinle bir kere.
Ya iki tarafa 200.
Ya
Vallahi bak be.
Emmi.
çocuğu atsın o gönlünce. Hayırlı olsun dedi.
İki tarafa 200.
Bak be.
Velid abi.
İbrahim abi al diyorsam al.
İbrahim emmi hayırlı olsun de.
Çevireceksin ya.
Ben edemem abi.
Çevir la.
Ben 200'e veremeyeceğim şimdi. Sağ ol Allah razı olsun.
İbrahim emmi bir kere sözümü dinle ya.
Bu razıyım ben veremeyeceğim. Bak be bir.
Verilmiş şu ya, hayırlı
Ya benim mi tuttun
Tamam.
olsun de ya.
Ya verilmiştir abi ben.
sana ya?
Arkadaşlar iki tane danaya
Senin herhalde 2 milyar
Al
pazarlık.
Bak be.
İyi emmi.
Tamam.
Al diyorsam al.
Yol parası çevireceksin abi.
Hacı emmi çıkar bak 200'e verilmiyor.
Hayırlı olsun de.
Ya sen
Bak
Hayırlı olsun
uğraşıyorsun.
be.
de.
İbrahim abi al diyorsam al ya.
Dinle.
Hayırlı olsun de. Çevir sen de bir yol parası
Ya çevireceksin
Yok ya ne
adamı çevir
abi.
vermiyor?
ya, boş ver sen.
Ya ben
Ama verilmemiş
Çevir hacı
esnafa vermiyorum abi.
ürün bak.
Ya abi nasip
emmiye bir yol parası ya.
Esnafa verilmiyor.
bu işte abi.
İbrahim abi.
Çevir lan boş ver sen ya.
İbrahim abi hayırlı olsun de.
Verilmedik mal sana veriliyor burada bak.
Ya abi nasıl bir şey bu la?
Burada bak sen tercih oluyorsun.
Tamam. Tamam bak Kenan.
Abi çevirelim bir yol
Çevir la.
Ben 200'e veremeyeceğim.
parası ya. Boş ver sen, çevirelim ya.
Ali Baba olmuyor inan.
Ben veremeyeceğim bak.
Çevir la.
200'e veremeyeceğim.
Bak al 200'e de olmuyor diyor.
Veremeyeceğim.
Emmi al.
Şu iki danaya pazarlık arkadaşlar.
Ya amca.
Bilmiyoruz biz de la.
Abi 200 milyar iki taraf hayırlı olsun.
Ya amca.
Emmi.
Lan yol parası çevireceksin la.
Esnafı lan amcacığım bak ben ne diyorum.
Hacı emmi al sen de verirse al ya, boş ver
Le emmi 200
Bak be.
sen de, tamam hayırlı olsun de.
milyar hayırlı olsun.
Ya abi verilmiyor diyorum ben bak.
Tamam ya, gerek yok, verilir.
Mevlid emmi 200
Ben
Hacı abi.
milyar.
sert diye gerek yok vallahi.
Vallahi sen gidiyorsun ya
Tamam verilir abi ya.
Emmi.
hacım.
Emmi ben dinliyorum.
İbrahim abi.
Lan be.
200 milyar hayırlı olsun.
Bak be oğlum.
Bir şey
Tamam emmi hayırlı olsun de
İyi tamam hayırlı olsun
diyorum, hayırlı olsun yetti.
sen de, hayırlı olsun de.
ya hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Tamam çocuğu atsın o 5-10 kuruş.
Hayırlı olsun.
Alansın hayrını görsün.
5 10 200 lira git vermem sana.
Oh. Biz diyoruz yol parası çevir, bu da 200 lira.
Arkadaşlar 200 bin liraya satıldı bu çifti danaların.
Güle güle hayırlı gör.
Abi hayırlı olsun.
Hadi sağ olun.
Maşallah. 200 bine satıldı arkadaşlar.
Ali abi. Yerde bu talip.
Hey.
Hadi bak Asım abim geldi çekecek sizi. Kurtulsa itimat et veririm ya. Hayırlı olsun be. Pazar işim var. Hayırlı olsun dede ya. Ne oldu? 85'e çıkar. 85 lira hayırlı olsun. Allah bin hayırlı olsun.
Bir dakika. Sen alıyor musun?
İnan olmuyor. Yukarısı bizi aşağı. Tamam. Aşağıda tamam ya.
Hangisine pazarlık ediyorlar?
Nasıl? Nasıl oğlum? Ya ben zarar ederim. İnan zarar ederim.
Emmi iyi lan bir.
Ya itimat et zarar ederim oğlum.
86'da.
Yani oğlum ben veremem ya. Yani etme gülüm.
Ya hayırlı olsun tamam.
Ya
Hayırlaş hayırlaş emmi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. Hayırlı olsun.
86 bin liraya satıldı arkadaşlar. Şu değil mi abi? Hadi hayırlı olsun abi iki tarafa da.
Allah razı olsun.
Mundar bir şey herhalde kalkıyor.
<laughs> Arkadaşlar 3 tane burada da besi danası ortalama 10'ar aylık. Ne diyoruz bunlara?
130'a istiyoruz asma.
130 bin lira fiyat isteniyor. Bunları kaça kadar vereceksin kardeş?
25.
125 bin liraya verilecek arkadaşlar.
Hayırlı işleriniz olsun kardeş.
Sağ ol Asım abi.
Arkadaşlar iki tane damızlık düve. Ne istiyoruz abi bunlara?
220.
220 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara. Ortalama yaşında.
Evet.
Danalar da mı senin abi?
Hayır, onlar benim değil.
Tamam abi. İşin rast gelsin hadi abi. Arkadaşlar burada da bir simentel dişi. Ortalama 6-7 aylık. Kaç paraya kadar vereceğiz bunu?
60 diyoruz, 55'e kadar vereceğiz.
60 bin lira fiyat isteniyor. 55 bin liraya verilecek arkadaşlar. Hayırlı işlerin olsun hadi. Arkadaşlar iki tane burada da aladana. Ne diyoruz bunlara kardeş? Çifti 265 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara da. Hayırlı işlerin olsun kardeş.
Bismillahirrahmanirrahim. Hiç ağzınızı açmıyorsunuz. 47 bin lira iki taraf. Salla. Oldu mu?
Salla salla.
Yapalım biz bunu. 47 bin lira. Bak alır satar mı dedim. Ağızdan bir laf çıkar. Hayırlaşın.
Tamam. Tamam hayırlaş.
Hangi mal o? Şu mu?
Bu abi.
47 bin liraya satıldı arkadaşlar.
Ahmet'i çek. Asım Ahmet'i çek.
Ahmet abi çekmiyorum çekmiyor diyordun al.
Çek abi çek. Hayırlı olsun.
47 bin liraya satıldı arkadaşlar.
Ticaretten mallar da çek abi.
Geliyorsun kardeş. Kaç tane bu mal?
10 tane abi.
Şöyle şuradan güneş gelmeden 3, 4. Maşallah. Arkadaşlar bunlar da besi danaları. Ne istiyoruz bunlara kardeş?
Bunlara 143'er istiyoruz abi.
143'er bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara da. Ortalama 10-12 aylık herhalde bunlar.
Aşağı yukarı.
Tamam kardeşim. İşin rast gelsin hadi.
Sağ olasın abi.
Kaç ara oldu bunlar Yunus abi?
215.
Üçü. Arkadaşlar şu üçü de 215 bin liraya alınmış. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Buna ne diyoruz kardeş?
Buna 45 diyoruz.
145. Boş mu bu?
Boş.
Arkadaşlar buna da 145 bin lira fiyat isteniyor. Beslemelik. Damızlığa da uygun. 145 bin fiyat isteniyor buna da. Hayırlı işleriniz olsun. Arkadaşlar bu ikisi de satılmış. Maşallah.
Asım Sarı.
Abi alana satan hayırlı olsun.
İsmail abim hayırlı uğurlu olsun.
Kaçar oldu bunlar şimdi?
250 lira.
250 lira oldu.
Çifti 250 bine satılmış arkadaşlar. Alan satan hayrını görsün arkadaşlar.
Biz telefonla seni mi izliyor yoksa dayı?
Evet abi.
Bu adam işte Asım Sarı.
Baba seni izleyerek geldim buraya ha.
Buyur abi.
Seni izleyerek geldim bu.
Nereden geldiniz abi?
400 kilometre yerden geldim.
Aradığını buldun mu abi?
Bakıyoruz.
Geziyoruz ha.
Daha yeni geldik.
İyi bakalım, hadi hayırlı işleriniz olsun.
Kolay gelsin sana.
Bu pazar sana dua etsin.
Sağ ol abi. Kardeş ne istiyoruz bunu? 95. 95. Ortalama 6-7 aylık herhalde. Arkadaşlar erkek simentel 6-7 aylık 95 bin lira fiyat isteniyor buna. Hayırlı işlerin olsun hadi. Arkadaşlar burada da bir damızlık inek. Ne diyoruz buna fiyat paşa? Ne diyoruz kardeş buna? Fiyat ne diyoruz buna?
165 diyoruz.
165 bin lira fiyat isteniyor. Kaçıncıya gebe bu?
Dördüncüye.
Kaç aylık gebeydi?
4 aylık.
4 aylık dördüncüye gebe 165 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Canlı da 700 kilo. Süt biliyor musun?
15-16.
15-16 litrede sütü var arkadaşlar. Tamam kardeş, işin rast gelsin hadi.
Ona ben bir şey diyemiyorum abi ya.
Sen abi 100 abi.
Asım Sarı değil mi?
Evet abi. Hoş geldiniz.
Eyvallah abi. Hoş bulduk.
Ya sana aboneyiz ama sana tanışmak nasip olmadı.
Vallahi billahi.
Hoş geldiniz abi.
Zaten.
Şu pazarlık bitsin bakalım. Danalara mı pazarlık?
Şu 3 tane yapacağım.
Arkadaşlar şu 3 taneye pazarlığı oluyor.
Hacı abi onu bunu boş ver. İki tarafı da 100'er lira sabahtan.
100'er bin liraya yapalım diyorlar. Bakalım çekelim pazarlığı.
Canım abi.
Çıkıyorsan ver abi.
Bak bak.
Benim ne karım var ne zararım. Bak bu adamlar da
Evet abi hadi yapın pazarlığınızı.
Yani senden 100'ü alsa 105'e gelecek bu mallar. Ona göre hesaplıyorum.
Ben şimdi oraya bir şey diyemiyorum. Ona bir şey diyemiyorum.
O paraya
Ben şunlara nakliye falan koymuyor satarken. Hepsi cebinden gidiyor, karımdan gidiyor yani.
Sen nereden geliyorsun dayı?
Ben Afyon'um abi. Afyonluyum.
Kaç kilometre abi? Kaç kilometre?
Yakın ya.
Bu adamlar Ankara'dan geldiler.
400 kilometre götüreceğiz bunu.
İşte bak nasibinize gelmişsiniz.
İşte nasibimize gelmiş. Sen de bu adamın duasını al.
Bırakma o zaman, elimizi bırakma.
Yok bırakmıyorum.
Ne dedin, ne oldu?
Ya bunlar ya bir şey diyemiyorum abi. Yakın Ya.
Dedim.
Bak yakın ya bana. Uzak geliyor.
Yüzden açmazsan olmaz.
Yok olmaz.
Ya abi iki tarafı da 100'er lira ya. Yüzden açması lazım abi, açacak.
Diyemem abi.
Sen ne verdin şimdi? Ne verdin de ona göre yap.
90 diyor ya.
O da 110 diyor, olur mu?
95 sen hadi.
<laughs> Bereket gelsin.
Abi
Hadi hayırlı olsun diye.
Ben sana o kadar.
Akın abi bir dakika.
O kadar kaldıramam.
Akın abi.
Ben sana 2 lira kaldırabilirim.
Akın abi.
Ya bir dur ya, 2 boş ver ya.
100 iste vermezler. 100'den mi 2 kaldırıyor?
Yok 110'dan. <laughs> Olmaz.
Abi 2'de 2 kaldıracağız.
Canım abi.
Arkadaşlar bu danaların pazarlığı. Hayırlı işler abi. Hoş geldin.
Takip ediyorum seni.
Sağ ol. Pazarlık olmadı arkadaşlar. Emmi selam aleyküm. Selam aleyküm emmi. Ne istedik buna? Boş mu gebe mi?
20 günlük alınmış.
20 günlük alınmış. Süt durumu ne?
20 kilo.
20 litre. 130 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bu ineğe de.
Bir tane de şurada şey.
İstiyoruz buna.
90 diyor, 85'e veririz arkadaş.
85 bin liraya kadar verilecek arkadaşlar. Ortalama 4 aylık erkek. Maşallah. Hayırlı işlerin olsun kardeşim. Arkadaşlar burada 2, 4, 5, 6 tane düve. Ne istiyoruz bunlara Yusuf? 110'a. Arkadaşlar 110 bin lira fiyat isteniyor bunlara. Ortalama 14-15 aylıklar. Şu da dahil. 110 bin lira fiyat isteniyor.
Merhaba Asım abi.
Merhaba kardeşim. Hayırlı işler Yusuf.
Bekir abi kırmadım abime gerek yok. Ustaca konuş tamam. Hayırlı olsun de Bekir abi. Bekir abi.
Kardeş hayırlı olsun.
Lan Bekir abi.
Ya uğraşmıyor.
Bu adama vereceğiz onları.
Evet verem de.
Bekir abi bu kadar değil bu iş ya.
Dur dayı. Bekir bakalım, uyu bakalım. Bak senin hesaptan 125'e de 373 bak. Doğru mu?
Evet abi.
Senin hesaptan 360.
60 yapar abi.
5'e buluruz.
5 daha geç.
5 dakika. Ya abi 5 koydun.
Şamat etme. Dur abi bir git.
Vallahi konuşma.
Allah lan.
Bu adama.
Ya Bekir abi.
Ben bu adama vereyim.
Bekir abi bu kadar değil bu iş ya.
Sen usta.
Buyur abi.
Az boşuna şey etme ya. Çıksa verir vallahi bak.
Tamam güzel bir insan abi.
Sen dediğin parayı bu asıma vermeyeceksin. Beni dinle.
Vallahi billahi.
Sen dediğin parayı bu adama Ben aldırmayacağım.
Ya tamam Bekir abi.
Abi ben dinle.
Evet abi.
5 lira benim 35 ya.
Coşkun. Vallahi ya.
Hadi veremezsin.
Hayırlı olsun.
Hayırlı iş abi, hayırlı iş abi.
Hayırlı olsun Bekir abi.
Hangileri oldu?
3 tane oldu abi.
Biri bu.
Tamam abi.
Asma. Biri şu Belçika'mız. Birisi de şu.
Simentelimiz. Bir de şu simentelimiz.
123'e mi oldu abi?
Evet.
Alan satan hayrını görsün abi. Maşallah.
Allah razı olsun.
8 aylık.
8 aylık gebe arkadaşlar.
8 aylık gebe.
Kaçıncı
Hacı abime tut. Hacı abime 135 liraya verdik abi. Düğün ayını gör abi.
Hayırlı uğurlu olsun abi ikinci tarafa da. Şu abi
O da 7,5 aylık gebe.
7,5 aylık.
Ne istiyoruz buna fiyat?
Buna da 135 liraya vereceğiz.
Tamam. Şu
O 5,5 aylık gebe 130'a vereceğiz.
Bunların süt durumları ne abi?
Süt bunlar şu an sağılmıyor.
Anladım.
O sağılıyor 2 aylık gebe.
2 aylık gebe. Buna ne diyoruz?
17-18 litre sütü var. 140 lira bu.
140 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar.
Bu ağır gebe 130.
Ağır gebe 130 bin lira fiyat isteniyor.
Bu ağır gebe 125.
Bu da ağır gebe 125 bin lira fiyat.
Evet.
Bu abi?
Bu 3 aylık gebe parası 135.
Bu da 135.
Yanındaki inek 125 akbaş.
Burada ne dedin abi? 125.
Buzağısız.
Buzağısı.
Gebelik yok.
Gebelik yok, 125 bin lira bu da arkadaşlar.
125. Süt 18-20 litre arasında.
Tamam abi. Tamam abi. İşin rast gelsin hadi.
Senin de Asım.
Arkadaşlar burada da erkek Holstein danalar. Ne istiyoruz abi bunlara fiyat?
Bunlara 63'er diyoruz abi.
63'er bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar.
55-56 liraya vereceğiz.
55'er bin liraya da verilecek arkadaşlar. Maşallah. İşin rast gelsin abi, hayırlı işler. Ne istiyoruz abi buna? Bu düve herhalde.
Dana.
Bu dana. Bu danaya ne istiyoruz abi?
Danaya 130.
130 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar buna.
Düveye 90 bin lira.
Şuna da 90 bin lira.
O yanındaki düveye 65.
65, 90, 130.
130.
İkisi düve, birisi dana arkadaşlar. Tamam emmim, işiniz rast gelsin hadi.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi. Arkadaşlar burada da 4 tane dişi buzağı. Ne istiyorsun fiyat bunlara? 65'er bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara da. Hayırlı işleriniz olsun kardeş. Ortalama 6-7 aylıklar 65'er bin fiyat isteniyor. Arkadaşlar burada da 4 tane dişi buzağılar. Ortalama 8-4 aylık. Ne istiyoruz bunlara kardeş?
68
68'er bin lira fiyat isteniyor. Kaça kadar vereceğiz bunları?
60'ın üzerinde.
60'ın üzerine verilecek. Tamam kardeş. İşin rast gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Arkadaşlar burada da erkek bunların hepsi. Hoş bulduk Ali abi. Ne istiyoruz bunlara? 75'e bin lira fiyat isteniyor. Hoş geldiniz abi.
Kırıkkale'de bu adamlar seni takip.
Allah razı olsun abi, hoş geldiniz. 75'e bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara.
Saçı dışarı.
Kaç para istiyoruz? 130 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara. Kaça verdin bunu kardeş?
Bunu 73 abi.
73'e satılmış arkadaşlar. Ortalama 4 aylık erkek simentel. Bunlara ne diyorsun?
Buna 90 diyoruz.
Buna da 85 bin liraya verilecek.
85'e vereceğiz.
Şu
Bunların ikisine 235 diyoruz.
235 bin lira bunun ikisine de fiyat isteniyor arkadaşlar.
Çocuğu da çek. Kim satıyorsa onu çek. El salla. El salla. He.
Sen de el salla Ramazan. Hayırlı işler hadi. Arkadaşlar boş mu bu abi? Evet. 6 aylık gebe. Kaça verdiniz? 150 bine verilmiş arkadaşlar. 6 aylık gebe. Şu?
Bu duruyor.
Buna ne istiyoruz abi?
O da 150, 140'a vereceğiz.
140'a vereceğiz.
Bu da mı gebe?
O da gebe.
Kaç aylık?
5 aylık.
5 aylık gebe 140 bin liraya verilecek arkadaşlar bu.
Tamam.
Bu da 150 bin liraya satılmış. Bu da 6 aylık gebe. Doğru mu abi?
6 aylık.
Tamam abi.
Tamam.
İşiniz rast gelsin hadi.
Senin Asım hadi hayırlı işler.
Arkadaşlar burada da 4 tane. Bunlar hep kurban oluyor herhalde abi.
Aa, 10 numara.
Maşallah güzel mal yapmışsın yine abi. Bunların fiyatları nerede abi?
130 bin lira diyoruz.
Ya 130'da da vermezler şimdi abi öyle bir.
Alırsan vereceğiz hadi. Asım 225 lira vereceğiz kardeşim.
225 bin liraya verilecek arkadaşlar bunlar da. Kurban oluyor dördü de. Neyse onu söyleyelim abi.
Aynen öyle kardeşim. 25 lira vereceğiz Asım kardeşim.
Tamam abi. İşin rast gelsin hadi.
Senin işin rast gelsin. Ama aynen dediğim gibi bak vardığım yerlerde sen beni zorlandın. Asım'a diyor.
Hangisi bunun buzağısı?
Abi ineğimiz bir aylık aşılı. Arka yanında 4 aylık buzağısı var.
Buzağısı da bu.
Şu an için 22-23 lira net sütü var.
Evet.
Üçüncü buzağısı, ikinci buzağısı yanında, üçüncü buzağısı bir aylık karnında abi. Geldim aldım diyene 210 bin lira abi.
Tamam kardeş.
Avni Baba Hayvancılık 531 924 14 80.
Hadi bakalım.
İneklerimiz canlı 700-750 kilo abi.
Tamam kardeş. Kanaldan gelenlere de indirim
İkram var, ikram var abi.
Tamam.
Kanaldan gelenler ikram var abi. Adres teslim yapılır.
Tamam kardeş. Hadi bakalım. Hayırlı işlerin olsun.
Allah razı olsun abi. Hoş geldin abi. Avni Baba Hayvancılık kaliteli damızlığın adresi.
Hoş bulduk kardeş.
İlkine doğum abi. Erkek kuzuları 4 günlük kuzesi var. 25 liraya mayeri.
Ne istiyorsun fiyat buna?
Abi geldim aldım diyene 200 bin lira.
Buzağısı?
Düve. Bu da erkek orada yatıyor abi.
Arkadaşlar buzağısı da bu.
4
Ateşi de yakmışlar abilerim. Isıtıyorlar buzağı da.
Emdir üşütme.
Abi değmez.
Aldın mı kardeş bunu?
Aldım abi.
Kaça ettiniz bunları?
172 oldu abi.
Çifti 172 bin liraya alınmış arkadaşlar. İki tane kısır inek.
Bir doğurmuş beslemelik inek.
Hayırlı olsun kardeş.
Allah razı olsun.
Çalıyor, süt çalıyor.
Oğlum üstüne şey diyor lan ya bu tarafa.
Bir dakika abi burayı çekme rezil etme.
<laughs> Rezil olacak bir şey yok oğlum.
Abi oğlum rezil ediyor.
Para nasıl kazanılıyor görsün de.
Yine 3 tane ver.
İyi.
Danayı mı sağ? Ben de
Ne istiyorsun bu ineği?
Abi bunun bızırları var. Şaptan bunun bacakları iflah oldu. Bızırlarını ayrı anasını ayrı veriyoruz.
Kaç para bu?
Kaç para? 110 lira abi. 3 aylıkta gebe.
3 aylık gebe 110 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar buna da.
Günün kampanyası abi bu.
Hadi bakalım.
Seni bir an danayı sağıyor zaten.
Hayırlı işler hadi.
Asım abi şuraya gidelim.
Gidelim gidelim, onları da çekemedim. Fiyat ne diyoruz bunlar Hüseyin abi? 310 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara da çiftine. Bunlar kurban oluyor mu abi? Oluyor. Tamam sen de çekeyim Hüseyin abi. Vereceğimiz rakam? 300. 300 bin liraya verilecek arkadaşlar çifti. Tamam abi işiniz rast gelsin hadi. 4 tane mi bunlar abi?
4 tane.
Ne istiyoruz bunlar abi fiyat?
Bunları üst üste 175'e istiyoruz.
175'e bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar. Buna kurban oluyor mu abi?
Olur.
Kurban oluyor. Canlı ağırlıkları ortalama
600 civarı. 500, 550, 600.
550-600 kilo civarı. 175 mi diyorduk abi?
Evet.
175 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar bunlara. Ne istiyoruz buna?
Kurbanlık 90 lira diyor abi.
Arkadaşlar 90 bin lira fiyat isteniyor. Kurban oluyor mu bu? Maşallah. Başka malın var mı?
Sattık.
İyi, hayırlı olsun hadi.
Sağ ol abi.
Kaç aylık bu?
6 aylık.
Ne istiyoruz buna fiyat?
130.
130 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar buna da.
Diyor, gidiyor.
Ben sana ne diyorum? Yapamıyorum.
Hayırlı işler abi. Kaça oldu kaç abi? 190 mı?
190 bin lira. Ayhan abime yaptı. 190 kardeşim. 190.
Hayırlı olsun abi.
Alan satan
Arkadaşlar 190 bin liraya satılmış. Şöyle şuradan çekelim.
Hayırlı işler abi.
Hayırlı işler.
Arkadaşlar burada da 3 tane boğalık maşallah.
Danlarımız.
Asım hoş geldin Asım.
Hoş bulduk abi.
Muharrem abi.
Ne istiyoruz Muharrem abi bunlara?
Ha.
Bunlara 165'er diyoruz.
165'e. Kaçar aylık bunlar?
Bunlar 6'şer buçuk aylık.
Maşallah. 6'şer buçuktan fazla bunlar şimdi.
Yani kaç işte?
Yaşında bunlar.
Evet.
Kaça kadar vereceğiz bunları?
Bunları 320'ye dak vereceğiz.
Üçünü 320 bin liraya verilecek arkadaşlar.
Hemen gelsin. Üçünü 320'ye vereceğiz.
5'er aylık.
Kurban oluyor mu bu abi?
Meto'yu çek, Meto'yu. Bizim Meto'yu çek. Asım abi. Meto'yu çek bizim Meto'yu.
Ne istiyorsun bunu abi? Buna ne istiyorsun?
150, 150.
Vay maşallah.
150 bin lira.
Boş mu bu?
Boş. Etli tana gibi düve.
Maşallah iyi bakmışsın.
Evet abi.
Kaç paraya kadar vereceksin bunu?
145 en son.
145'e kadar verilecek arkadaşlar. Hayırlı işler. Arkadaşlar burada da 7 tane beslemelik dana. Fiyat ne istiyoruz bunlara? 155'e bin lira. Kaça kilo bunlar canlı ortalama?
Ortalama 550, 500.
Vereceğin fiyat?
Vallahi abi 150 görürsek vereceğiz.
150'şer bin liraya verilecek arkadaşlar.
Pazara gelirim bilmem. Boğalık bu.
Boğalıktan arkadaşlar.
Az sonra Erzurumlu gelecek aradı.
Ne istiyordu fiyat?
225 lira.
225 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar buna. Canlı kaç kilo bu?
Canlı bu 700 kilo falan vardı. Tartmadık.
İyi bakalım hadi hayırlı işler. 4 tane mi bunlar?
Evet abi 4 düğemiz.
Ne istiyoruz bu dördüne kardeş?
Abi 85 liraya vereceğiz bunları en son.
85 bin liraya verilecek arkadaşlar.
90 istiyor 85 liraya vereceğiz.
8-10 aylık. Kurban olmaz daha. Hani daha yaşlar genç. Hayırlı işler hadi.
Sağ ol Asım abi.
Yok yok yok. Sattınız mı bunları?
128'e sattık birini abi.
Hangisini sattınız?
Gitti abi kıvırcık şu ayardaydı.
Bunlar kaça para?
Bunlara 122 diyoruz. Ona da 115 lira vermedik.
Bir pazar kuparını biz çekelim.
Yok abi öyle yok. Neyse onu çekiyoruz. 122 mi istiyorsunuz?
Aynen öyle abi.
2, 4, 6, 7,
Duvarı da çek abi, duvarı.
Yok çekirdek alamıyor.
8, 9. 9 tane arkadaşlar. Bir dakika çekeceğim. 122 bin lira fiyat isteniyor arkadaşlar.